Hocam peki safra kesesi taşları nasıl oluşur?
Safra kesesinin taşları. Safranın içinde bir takım e, kolesterol, bilirubin, kalsiyum gibi şeyler var.
Hı hı.
Bunların eğer fazla salgılanırsa veya safra kesesi bir nedenden dolayı iyi çalışmıyorsa, göllenirse, onları daha sonra anlatırım hangi hastalıklarda daha çok kullanılıyor.
Hı hı.
Bunlar orada kaldığı için çökerler.
Hı hı.
Taş oluştururlar.
Taş oluşturuyor.
En çok görünen şey kolesterol taşıdır. Bunlar açık sarı renkte olur.
Hı hı.
Ondan sonra pigment taşları. Bunlar bilirubinden kaynaklanır. Bilirubin nedir vücutta? Hani al yuvarlar bir ömrü var. Bittikten sonra vücutta ölüyor onlar.
Evet hocam, evet. Hı hı.
Onların yan maddesi bilirubin çıkıyor. Bu, vücut bunları atması gerekir.
Hı hı.
Karaciğerden safrayla atılır bunlar.
Hı hı.
Herhangi bir hastalıkta bunlar çok fazla olursa onlar yine birikir, taş yapar, pigment taşlarını oluşturur.
Evet.
Bir de mix tip dediğimiz karışık taşlar var. Rengi karışık, ondan bundan oluyor, hepsinden oluyor.
Hı hı.
En az görünen de kalsiyum taşlardır. Kalsiyum taşları beyaz olur. Kalsiyum taşı olanlarda böbrek taşı olma ihtimali de yüksek. Kalsiyum çünkü böbrekten de atıldığı için onlarda da olabilir.
Hımm.